Her şeyden haberdar olan, görünen de görünmeyen de bilen alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Bir şey istediği zaman ona ol demesi yeter. Rabbimiz bizi rahmetin içinde yaşasın, bize acısın, bize merhamet etsin. Karanlıkları aydınlığa çeviren, her şeyi ilmiyle çepeçevre kuşatan elbette ki odur. Bakın, yerin en karanlık noktasından göklerin en uç noktasına, uçsuz bucaksız dediğimiz şu göklerin, şu yerin en karanlık noktasına, bir kayanın içinde, göklerde, yerde, herhangi bir yerde hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey. Allah'tan onun e, uzak olması, gizli kalması, öyle bir şey yoktur. Bu yüzden biz Rabbimize sığınalım. Onun kudretinden e, medet umalım. Ona e, tövbe edelim, bağışlanma dileyelim. Çünkü ona döneceğiz ve bütün yaptıklarımızı hesaba çekeceğiz. Bizi aldatmak için hazır düşmanlara kanmayalım. Rabbimiz bize bu kadar bu güzellikler ihsan etmişken, yollar bağışlamışken bunun değerini bilelim. Allah elbette herkesin yaptığını bilendir, haberdardır. Hüküm ancak Allah'ındır.